Arkadaşlar bugün sizlerle kendimi tanıtacağım ve ben video çekmeyi çok severim. Ee, şimdi en sevdiğim şeylerden veya en sevmediğim şeylerden bahsedeceğiz. En sevdiğim çizgi film Su Elçileri. Ee, zaten, zaten şurada da kesilmiş bir poster görüyorsunuzdur. Ee, ve en sevdiğim film Ee, Kaptan Pengu ve Arkadaşları. Rafadan Tayfa Göbektepe'yi seviyorum. Bir de sevmediğim bir şey var. Ee, böyle hani böcek, korktuğum şey bu. Sevmediğim şey arı. Yani arılar bal yapar. Çok yeriz onları. Ee, ama ben çok sevmiyorum. Kulağımıza falan vızlıyor gece uyurken e, falan. O yüzden çok sinir oluyorum. Ee, öyle. Ee, bir de şey, karıncalardan hoşlanmam. Ee, karıncalar güzeldir. Güzel bir canlıdır. Kendinden büyük yiyecekleri taşıyabilirler. Ama ben çok hoşlanmam.
Evet, başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, var. Ben Şirinleri küçükken çok izliyordum. Ve e, ve bugün düşündüm ki Şirinleri artık sevmiyorum. Yani Şirinler artık çok saçma bir film gibi şey yapıyorum, söylüyorum artık herkese.
Hoşlandığın şeylerden biraz bahsetmek ister misin? Sevdiğin, yapmak istediğin şeyler.
Evet. Ee, hoşlandığım şey boyama ile ilgili, yani baskı ile ilgili patates baskısı.
Çok güzel.
Ben onu çok severim. Böyle hani biz bir kere Melek Kırtasiye'den almıştık, çok güzeldi. Ee, o onunla patates baskısı yapmıştık. Kağıda böyle bastırmıştık filan. Çok güzeldi. Ee, bugün oyuncaklarımla beraber bir e, video konuşacağım. Kendimi tanıtacağım. Ee, Bay, Bay ve Bayanlar serisini e, çok severim. En çok güldüğüm kitap Bay Unutkan. Çünkü Yosun Ormanı'nda bütün pancarlar deyince gerçekten çok gülüyorum. Ee,
Hayallerinden bahset mesela, filmlerle ilgili neler düşünüyorsun?
e, ben yönetmen olmak istiyorum. B K M'de çalışmak istiyorum. Necati Necati Akpınar'la çalışmak istiyorum. Ve çok güzel olacak bence. Yönetmen olmayı da düşünüyorum. Ama e, oyuncu olmayı da düşünüyorum. Bunların hepsini nasıl yapacağım diye kafamda dağıldı şimdi. Yani bilmiyorum. Ee, sonra e, ben oyuncakları çok seviyorum ve bunlardan hoşlanırım yani. kırk saat bir dakika oynuyorum mesela. Ya da gece yatmadan önce oynuyorum. Ya da sabahın köründe kahvaltıdan önce, kahvaltıdan sonra, öğlen, sabah, akşam oynuyorum. O oyuncaklar çok güzel. Acaba nasıl yapmışlar? <laughs> Bu arada şey, her yer Kral Şakir dolu. Kral Şakir maskem var, Kral Şakir örtüm var, Kral Şakir yastık kılıfım var, Kral Şakir kılıfım var, yatak kılıfı, Kral Şakir'li kıyafetim var, turuncu, Kral Şakir'li yapbozum var, Kral, bir de Kral Şakir'li oyuncağım var. Hepsi var. Sticker da var. Şu duvarda asılı olan.
Evet, çok güzel. Ee, bize birazcık bu kanalda ne tarz videolar çekeceğini söyler misin?
Ee, mesela biz bir trambolin sipariş ettik. Ee, ve trambolin sipariş ettik. O, e, o trambolin videolarını çekeceğim. Sonra e, biraz kitap videoları da göndereceğim.
Güzel.
Sonra yirmi dört saat videolar falan yaparım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Babam yani çok böyle şeylere razı değil. Ee, ve ve benim yani yastıklardan çok hoşlanırım. Yumuşaklar, ne bileyim, çok iyiler. Bu mesela iyi.
Çok güzel.
Bir de sincaplı vardı yerde. <laughs> Onu yere atmışız gece ben uyurken.
Ee, işte onlar çok yumuşaktır. Yatarız uyuruz ama e, vız diye bir ses gelir. Oh, ayağa kalkarız, sıçrarız. Ee, ben onları yaşadım gece. Yani dün gece falan değil de bayağı bir önce gece. Onları yaşadım ve artık arılardan çok korkuyorum ve hiç hoşlanmıyorum. Mesela arı görsem ayağa, ayağa kalkıyorum, çıldırıyorum. Arı taklidi yapıyorum. <laughs>
Çok eğlencelisin Emir. Başka anlatmak istediğin şeyler var mı?
Yok.
Yok. O zaman bir veda yapalım.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.